Herkese merhaba arkadaşlar. on sekizinci bölümümüzde karşınızdayız. Hızlı bir başlangıç yapalım her zamanki gibi.
Merhabalar.
Annemiz kek göndermiş, pasta göndermiş.
<chuckles> Burada da yaban mersinlerimiz olmuş aşkım.
Evet, hadi top-, toplayalım onları.
Hepsini topladım.
Bir tane de domates olmuş gibi şurada köşede. Ama envanterim doluymuş, alamadım aşkım. Sen alsana onu. Burada da biber var bir tane.
Alayım.
Şu üstümdeki şeyleri falan bir koyayım buraya.
Tamam.
Kuvars falan. Heh, burada. Tamam. Bunu koyalım. Geçen bölümde işlenmiş kuvars yapmaya başlamıştık.
Hı hı.
Bunlarla da fıskiye yapacağız. Kaliteli fıskiye yapacağız. Buradaki fıskiyelerimiz çok dandik. Hiçbir işe yaramıyorlar açıkçası. Bu yüzden onları yenileyeceğiz bu bölümde. Aşkım bu arada bu pastayı satayım mı? dört yüz seksen altın ediyor. En azından para kazanalım bundan. Ben yemem çünkü. Etraftan topladığımız meyveleri falan yiyorum ben.
Tamam.
Mağara avucu falan yiyorum.
Tamam. Ben bir ineklerimize bakayım.
Bak aşkım. Üstümdeki şeyleri bırakayım şöyle. Müzeye götüreceğim şu var. Bunu da koydum şimdilik. Aa, bir de şu var. Özür dilerim. Tamam. Benim aşkım peynir yapıyor.
Tavuklara baktın mı aşkım?
Bakmadım aşkım.
Onlara da bakayım.
Şimdi mantarları kontrol edeceğim. Kurutulmuş acı biberimiz olmuş. Mantarlarımız olmuş. Şu mantarları da buraya koyalım.
Hı hı.
Tamam. Bir de kurutulmuş mantar yapalım oradan. Aşkım bayağı bir ekin biriktirdik ya burada.
Evet.
Yani ekin sandığımız var ya bizim. O kadar birikti ki.
Ne yapsak onları acaba?
Aşkım oradaki meyveleri şarap yapacağız. Böyle kavanozlar falan yaptıkça.
Sebzeleri falan da kavanoza koyuyoruz zaten.
Hı hı, hı hı.
Ha, burada çiçeklerimiz olmuş.
Evet. Şimdi bunları toplayalım mı toplamayalım mı aşkım? Ben çok büyük bir ikilemde kaldım.
Bence bunlar burada dursun.
Hı hı.
yirmi yedisinde bunları toplayalım. Çünkü bir dahaki mevsimde şey olacak.
Öyle mi yapalım?
Bunlar gitmiş olacak.
Evet. Ama bir şey soracağım bir de. Etrafı böyle kompleyken daha hızlı mı oluyor? Bence öyle değil. Hani etrafında bir tane çiçek olsa da aynı etkiyi yaratacak mı?
Bilmiyorum aşkım. Arıcılık sistemi nasıl çalışıyor gerçekten bilmiyorum. Biz bu serimizde zaten ilk defa arıcılık yapıyoruz.
Evet.
Daha önce hiç arıcılık yapmadık.
Evet.
İlk defa deneyimliyoruz yani.
Hı hı. Ama dikkat edelim bu ekinlere aşkım. Çöpe gitmesinler.
Hı hı.
Oradan bayağı bir para kazanacağız çünkü.
Dediğim gibi ayın yirmi yedisinde aşkım toplarız onları.
Hı hı. Evet. Aşkım fıskiyeleri yapmayı unutma. Ben de olta almaya gideyim mi hemen?
Kuarsın var mı aşkım?
Oraya bıraktım aşkım.
Tamam olur.
Ben olta almaya gideyim. Sana da alayım.
Tamam hayatım. Olur.
Oradan kasaba diyelim. Aslında jeotlar falan da vardı aşkım ya. Neyse.
Onları da al aşkım.
Sen başarım kazandın.
Şey yaptım, kaliteli fıskiye. Bunlar işimizi çok rahatlatacak.
Hı hı. Aşkım paratonerlerimiz çalışıyor mu? Baktın mı?
Hemen bakayım.
Şimşek çakıyor bol bol çünkü.
Çalışıyorlar aşkım.
Tamam, çok iyi. Midye buldum bu arada.
Tamam. Onu halk evine bağışla aşkım.
Evet. Willy abi umarım dükkanındadır yani. Geliyorum ama. Heh, buradaymış, tamam. Koyalım. Bir tane daha aldım. Mercanı satalım. Aşkım renkli kabuk var mıydı bizde?
Renkli kabuk mu?
Hı hı.
Yoktu sanırım aşkım.
Yok muydu? O zaman eve getiriyorum onu.
Hı hı.
<laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz? Paralel evrende Zeynep ve ben. <laughs> Öpüşen martılar vardı da aşkım.
Ya. <chuckles>
<laughs>
Aşkım.
Ne yapıyorsun? E varmış aşkım.
Var koymuştum. Aşkım renkli kabuk dediğin ne tam olarak?
Bak göstereyim mi? Şu.
Ha, tamam.
Sanırsam midyeyi vereceğiz.
Fıskiyelerimiz hazır.
Hı hı. Aşkım bu mısır bir tane mi istiyordu, beş tane mi istiyordu mısırdan?
Beş tane istiyordu aşkım.
Hmm, Ona dikkat edelim de aşkım. O beş olduğu zaman onu verelim. Beş tane yıldızlı olduğu zaman.
Evet. Hı hı.
Bu arada sana oltanı vereyim aşkım. En soldakine koydum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Peynirlerimiz olmuş. Onları da koyalım. Fıskiyeleri değiştirmişsin.
Değiştirdim aşkım.
Hı hı. Zaten yeni aya geçtiğimiz zaman burayı komple değiştireceğiz. Buraya yeni bir düzen yapacağız. O fıskiyelere göre.
Hı hı.
Bir de bugün balık tutalım mı aşkım?
Tutalım aşkım.
Yağmur yağıyorken farklı balıklar falan oluyor ya bazı yerlerde. Ona bakalım.
Tamam.
Aşkım, ben bir halk evine uğrayacağım.
Efendim aşkım.
Oradan balık tutmaya geçeceğim.
Hı hı.
İstersen gelebilirsin benimle.
Tamam. Ben de oradan geleyim aşkım.
Hı hı, tamam.
Mantarlarımızı falan toplamış mıydın aşkım sen?
Bir bak istersen aşkım ya.
Tamam. Toplamışsın.
Kurutulmuş acı biber toplamıştım galiba en son. Mantar koymuştum değil mi?
Tamam.
Aynen, tamam.
Geliyorum aşkım.
Yengeç çömleği geldi bir de. İskeleye bunu koyabiliyor muyduk aşkım?
Koyabiliyoruz. Hı hı.
Tamam.
Aa, brokoli tohumları düştü burada.
Brokoli mi?
Evet bak.
<laughs> O neymiş ya? Buradan tutacağım. Bir de geçen gün bir videoda şey görmüştüm aşkım. Şuradan böyle şuraya doğru atıyorsun oltayı. Buradan balık geliyor yaz günü.
Aynen aşkım.
<laughs> Ben devam edeceğim.
Aşkım ben gidiyorum.
Tamam aşkım. Ben de bir balık tutayım geliyorum. Aşkım galiba o balığı tuttum biliyor musun? İki saniyede kaçtı benden. Galiba tuttum.
Hızlı mıydı?
Çok hızlıydı aşkım. Bir sağ sol yaptı gitti ya. Yani yukarı aşağı yaptı yani. Tutamadım. Aa ben iskeleye şey koyacaktım aşkım. Buralara koyabiliyor muyuz? E koyabiliyormuşuz. Tamam. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Hadi bir tane de buraya koyalım. Tamam. Acaba buradaki koyduğum şeyler çalışıyor mu? Galiba çalışmıyor ya şu an.
Çalışmıyor mu?
Yok. Oyunu nereye dava edebilirim?
Çalışır çalışır. Hadi yatalım.
Tamam. Üstümdekileri satayım. Şu gözlüğü de vereyim. Tamam. Geldim. Uçak neymiş? Bu neymiş?
Aa, ne oluyor?
Anlamadım ki.
Gizem kutuları artık bulunabilir.
Gizem kutuları neymiş? Aşkım.
Bu da güncellemeyle gelen bir şey herhalde aşkım.
Evet. Ya böyle öyle bir atıyor ki. Hepsini patlatmak istiyorum böyle. Ama olmuyor.
Aşkım seviye yedi çiftçilik oldu ve dokuma tezgahı açıldı biliyor musun?
Oo. Aşkım iyi para kazanmışız bugün.
Evet.
Ne kadar fazla şey satmışız bugün.
Oldu aşkım. Güzel para kazandık ya bu bölüm aşkım.
Evet. Bayağı fazla şey satmışız aşkım, normal ama.
Hı hı. Kaldı yirmi bin.
Evet.
<laughs> Pillerimiz olmuş. Aşkım bu gizem kutularını nerede buluyoruz acaba?
Yani hiçbir fikrim yok biliyor musun aşkım? Ben de merak ediyorum. Aşkım ben tavuklara uğruyorum.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım siz? Ama bir geçebilir miyim çocuklar?
Ballarımız olmuş.
Tamam. Mayonezlerimizi satalım.
Aşkım acaba buraya da mı bir tane fıskiye yapsak ya? Neyse. Zaten bunlar diğer mevsime geçtiğimiz zaman gidecek buradaki şeyler ya.
Yapabiliriz.
Sıkıntı yok.
Hmm, evet doğru bu arada.
Kurutulmuş mantarı da aldım oradan.
Aşkım arıların oraya yardıma gelmen lazım.
Tamam, hemen geliyorum. Geldim. Hatta ben yukarıdan devam edeyim. Ama buraları zaten sulayamayacağız gibi duruyor aşkım.
Tamam.
Baksana hepsi olmuş zaten bunların. Tren mi var?
Aşkım koş. Trene yetişelim.
Yetişelim.
Ona yetişebilecek miyiz acaba?
Bilmiyorum. O trenden bir şey mi düşüyordu aşkım?
Evet. Ödüller düşüyordu.
Değil mi? Ben de öyle bir şey hatırlıyorum. Orada baharat meyvesinin yanından geçtik, gördün mü?
Koş koş koş.
Odamız o kadar trende ki şu an.
Pekmezimiz de olmuş. Koş koş koş. Robin çekil.
<laughs> Şu yukarıdan diye hatırlıyorum, şuradan.
Koş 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 koş. Evet.
Yetiştik yetiştik yetiştik.
Yetiştik mi?
Evet. Neler düşüyor?
Ya taş taş veriyor.
Taş, jeot, jeot.
Aşkım kafamıza taş düş.
Aşkım jeot.
Uf.
Ne kadar çok jeot verdi.
Ama hepsi sana düştü, bana gelmedi şey hiç.
Başka bir şey atmadı. O neymiş? Bayram giysisi mi? Aha aşkım. Aşkım.
Al sana. Ben hiçbir şey toplayamadım aşkım ya, sağ ol. Hepsi sana düştü. Toplayamadım.
Ben sana veririm hepsini gerekirse aşkım. Onda sıkıntı değil de acaba geç mi kaldık ya? Başka şeyler atmış mıdır?
Bence yetiştik.
Yetiştik mi?
Aşkım gel hamama girelim.
Ya. <laughs> Girelim.
Benim enerjim biraz azalmış.
Tamam girelim. Geldim.
<chuckles> Hadi girelim.
Anam çok sıcakmış aşkım, çok sıcakmış.
<chuckles>
<laughs>
Azıcık enerjiyi dolduralım da çıkarız.
Tamam.
Aşağı nereye gidiyormuş böyle?
Bayram giysisi gelmiş bu arada. yirmi üç tane jeot düşmüş. on tane, evet on tane altın cevheri, beş tane demir cevheri düşmüş.
Bayram giysisi mi? Oo çok iyi.
Bir de cüce pabuçları diye bir ayakkabı düşmüş ama yani çok dandik aşkım.
Onlar kadın giysisi mi erkek giysisi mi?
Ya hiç bilmiyorum. Sana veririm zaten aşkım. Ben kullanmam.
Burada biraz bekleyince sızıyorsun aşkım. Bak gözleri kapatıyor.
<laughs> Evet. <laughs> Hadi gidelim ya.
Hadi gel. Benim enerjim fullendi.
Tamam.
Benim buradan çıkmam lazım galiba.
<laughs>
Dur.
Ya aşkım onu nasıl tutturamadın sen?
Brokoli.
<laughs> Gel.
Aşkım brokoli güz mevsiminde geliyor.
E tamam, güzde ekelim.
Ama şu an vermesi bir garip oldu.
Olsun. Sonuçta tohum veriyor. Her türlü kârdayız.
Evet.
Bu kıyafetleri koydum. Diğerlerini zaten sandıklara koyarım. Bebiş dur, inci dur.
Aşkım kış yıldızı şölenini kutlamak için giyilir diyor.
Yani kışın diyor. Bilmiyorum ki.
Bir deneyeyim bakayım.
Aşkım mısırları sen toplamamışsın.
Aşkım nasıl oldum?
<laughs> Ya tipe bak.
Bayram çocuğu gibi oldum.
<laughs> Yiyeceğim şimdi.
<chuckles>
Başka herhalde olan yok.
Hı.
Aynen.
Bugün bir etkinlik var mı acaba? Ben biraz kasabaya gideceğim.
Tamam. Aşkım jeotları kırdırmaya gideyim mi ben de?
Olur aşkım.
Bir jeotları alayım yanıma. Nerede jeotlar? Heh, burada. Tamam. otuz üç tane olmuş.
Başarımı elde etmişsin aşkım.
Ben mi etmişim sadece? Aşkım.
Bakamadım çok.
<laughs> Müziğe bir şeyler bağışlıyorum ya. Onlarla alakalıdır ya.
Hmm.
Korkuluk geldi bu arada. Tamam, başka bir şey al- alınmıyor demek mi bu? Tamam. Tamam ya. Bilmediğimiz çok bir şey yok. Sahile uğradın mı hiç?
Evet uğradım.
Tamam.
Orada balık tutuyorum şu anda.
Geliyorum ama yerim yok. Ama orada sandığımız var.
<laughs>
Şimdi hatırladım. Korkuluğu koyayım. Ya şunları koyuvereyim şimdilik ya.
Aa, burada şey var, baloncuk.
Tamam. Baloncuk gitti. Hemen aşkını sattın. Tabii. Ben de gidiyorum buralardan. Hadi görüşürüz.
Dur tamam, geliyorum.
Tabii ya. Gelirsin.
Hadi gel gidelim.
Bir balık tutsaydım aşkım ya. Doğru düzgün tutamadım ki. İki tane balık tuttum. Bunu da yakalayamadım. Şuradaki şeyleri alayım bari.
Çöp karıştırırken kasabalıyla karşılaştım.
Aşkım bayağı bir değerli taş satacağım şu an. Onları bekletmemiz gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum.
Sat aşkım.
Ya şimdilik koysam mı acaba?
Bizde varsa. Yo, bizde varsa satabilirsin.
Bunlar ileride daha pahalı olacaklar ya aşkım.
Ayırmışızdır büyük ihtimalle.
Şimdilik dursunlar bence.
Tamam, sen bilirsin.
Balığı da koydum. Aşkım yapacak bir şey kalmadıysa ben yatıyorum.
Hadi yatalım aşkım.
Yatıyorum.
Bakalım ne kadar kazandık.
Aşkım seviye dört balıkçılık oldu bende.
beş bin beş yüz. Hı hı.
Geri dönüşüm makinesi açıldı. Solucan kutusu diye bir şey açıldı.
Evet.
Bir de lüks cam açılmış.
Hı hı.
Geri dönüşüm makinesi çok önemli zaten ya. İşte bu gözlük falan var ya, denizden tuttuğumuz şeyler.
Hı hı. Evet. Evet.
Onları şey yapıyoruz.
Hı hı. Bakalım neler olmuş ekinlerimize. Yine yağmur yağıyor. Sulamamıza gerek yok.
Hı hı. Dört günümüz kaldı yazın bitmesine.
Hı hı. Buralarda bir şeyler var mı? Domates alacaktım yanıma. Doğru. O domatesleri kurutacaktık biz.
Keçi sütü topladım.
Tamam aşkım. Aşkım domates koyulmuyor.
Olmuyor mu?
Yok. Domatesi kurutamıyoruz.
Hadi ya.
Yok olmadı. Neyse başka bir şey yapabiliyoruzdur ya domatesle. Sen ne yaptın şimdi aşkım?
Kümese uğradım. İçerisi curcuna olmuş.
<laughs> Bu korkulukları şeyleri nereye koysak ki?
Arıların olduğu yere koyabilirsin aşkım.
Tamam. Şöyle kenarda dursun ya. Aşkım buradan balık tutabiliyor muyduk?
Tutuluyor galiba aşkım.
Bir deneyeceğim.
Geçen şuradan balık tutmuştum. Küçük gölden.
Hı hı. Tamam. Bir deneyeceğim. Evet. Dal düştü aşkım. Tutulmuyor gibi bu arada. Yok aşkım dal düşüyor. Buradaki ağaçlarımız. Aa aşkım.
Ne oluyor aşkım?
Mantar vermiş buradaki kütükler. Ben diğerlerini toplamaya gideyim.
Aa dur bakayım. Dur bakayım.
Aldım bu arada.
Aldın mı?
Hı hı.
Baksaydım.
E baya baya üstlerinde mantar oluyor hemen aşkım. Toplayabiliyorsun.
Hmm.
O diğer mantar yeri var ya bizim oda gibi bir yerde. Onun aynısı yani.
Hı hı. Anladım.
Çok bir şey fark etmedi. Ama diğer şeyleri alayım ben. Peynirlerimiz olmuş bu arada.
Hmm.
Aşkım bu arada görmek istiyorsan hemen Marnie'nin oraya gelsene. Oradaki kütüklerimiz de aynı şekilde olmuş.
Oraya da mı kütük koymuştun?
Evet, test etmek için oraya götürdüm ya.
Geliyorum.
Gel aşkım.
Nereye koymuştun?
Bak, gördün mü?
Aa, evet.
Bak gel. Bir tane de buraya koymuştum. Bak burada iki tane çıkarmış, gördün mü?
Böyle mi oluyormuş? Hmm.
Bir de buraya koydum yani. Bunları ama buradan alalım.
Tamam. Al aşkım. Bizim oradaki ağaçlar büyümüş mü bu arada? Evin oradaki.
Yok, galiba büyümelerine gerek yokmuş aşkım. Onlar çalışmaya başlamışlar.
Anladım. Aşkım koyun almamız lazım.
Önce otobüsü açalım, ondan sonra onu da yapalım. Ne diyorsun?
Ben şey yaptım, dokunma şeyini hemen.
Hı hı. Aşkım daha koyun almadan sen onları niye yaptın ama?
Bunu koyalım.
Bir söyler misin?
Yapmak istedim.
Keyfin öyle istedi yani, öyle mi? Peki.
<chuckles>
Güzel cevap. Geçerli bir cevap.
Ben kasabanın oraya geldim aşkım. Demircinin orası var ya. O köprünün üzerinde balık tutacağım.
Ben de bizim evin aşağısında biraz balık tutayım.
Aa aşkım gizem kutusu buldum. So- solucana vurdum gizem kutusu.
Aa,
Ya aşkım suyun kenarındaki bir solucana vurdum. Üç tane bakır düşmüştü. Bakır cevheri. Suya düştüler aşkım.
solucana vurunca mı geliyor gizem kutusu?
Öyleymiş. Öyle oldu yani. Neyse balık tutacağım ben burada. Tirsi. Demirci gitti ama aşkım demirci de açabiliyormuşuz bu gizem kutularını.
Aa, jeot gibi bir şey.
Evet. Açamadım. Ya uf, gazete ne ya? Mercan balığı tuttum.
Biraz madende de balık tutmamız lazım aşkım ya. Hayalet balığı falan oradan geliyor diye biliyorum.
Tutalım aşkım. Olur. <laughs> Yine mercan balığı tuttum.
Ben eve dönüyorum aşkım.
Ben de. Aşkım geri dönüşüm şeyini yaptık mı?
Yapmadık.
Yapalım mı?
Onu yapalım.
Tamam. Ne istiyordu? Hemen bakalım. Odun, taş, demir külçesi. Tamam. Odun, taş, demir külçesi. Hemen alalım.
Aşkım böyle bir şey düştü bana balık tutarken.
Müzeye bağışlamamız gerekmiyor mu aşkım onu? Öyle hatırlıyorum ama.
Evet.
Aşkım nereye koyalım bunu? Geri dönüşüm makinesini.
Nereye koyalım? Buraya kaldı mı?
Şura nasıl?
Şurası mı? Olur. Buna ne konuluyordu şimdi?
Aşkım gazete koydum mesela şu an içine.
O bize bir şeyler dönüştürecek orada.
Aynen. Aşkım bak.
Aa, evet. Onu götürürsün aşkım.
Aa meşale düştü.
Aa, meşale üretti.
Gazeteden meşale yaptı. İyi güzel.
Aşkım o peynirleri şeyleri sat.
Tamam. Şu köşelere bıraktım.
Hadi gel yatalım.
Yatalım aşkım.
İyi para kazandık.
Evet. Bakalım bugün ne olmuş? Hasta gelmiş.
Hemen ekinleri topluyorum hızlıca.
Bizim tekrar sıkıntı yarattı. Neye geliyor biliyor musun? Acı biberle ovalamak. Sıkıntı şu ki elimde hiç acı biber kalmadı. Sen de fazladan varsa verebilirsen çok minnet duyarım. George. Bu huysuz dede değil mi?
Var aşkım. Evet.
Acı biber.
Benim şu an elimde bile bir tane var. Verebilirim.
Da aldım aldım. Aşkım tavuklara baktın mı?
Bakmadım aşkım.
Tamam.
Ballarımız olmuş.
Hı hı. Ya sen bayramlıklarında ne geziyorsun etrafta bakayım? Yiyeceğim bak seni he.
<laughs> Çok sevdim bu kıyafetleri.
<laughs>
<laughs>
Aşkım buradaki bütün ekinler olmuş ya.
Olmuş mu? Çok iyi.
Evet, bu arı kovanlarının olduğu yer var ya, hepsi olmuş.
Evet. Aha, gördüm orayı.
İki gün sonra hepsini toplayalım. Tamam.
Şu George'a acı biberini götürelim.
Hemen götürüyorum aşkım.
Ben de aldım bu görevi.
Hı hı. Ayrıca öyle bir çözüm yolu var mı ya aşkım? Ağrıyan yerini acı biberle ovalamak.
Bilmiyorum da uyduruyor olabilir.
Bence de yani bir üfürme söz konusu ama. Şu an konuşamam mı? Al o zaman. <laughs> Ben kaçtım.
Teyzeme de çiçek verelim.
<laughs> Yanımda hiç yok.
<gasps> Teyzeme veremedim. George huysuzuna verdim. Rezalet bir hediye dedi bana. Teyzeme verecektim bunu ben.
Aşkım o yaşlı buna dikkat et ya.
Teyzem çok severdi kesin.
Evet. Çok minnoş bir teyze o.
Oo, bugün sahil kalabalık.
Aşkım o kutuyu kırdım. Şanslı öğün diye bir şey çıktı.
Aa, o çok iyi. Şansını arttırıyor.
Bunu ne yaparken kullanmak lazım?
Madene falan gittiğinde belki. Balık tutarken falan belki.
Ne bileyim. Neyse eve koyalım da işimize yarar illaki ya.
Hı hı, yarar aşkım.
Aşkım bu yengeç kafesleri var ya.
Hı hı.
Onun içine yem koymamız gerekiyor muydu?
Yani koyulabiliyorsa koyalım aşkım.
Yani öyle bir mekaniği var mıydı oyunun?
Bilmiyorum evet.
Peynirleri toplayayım.
Tamam.
Var mı başka bir sütümüz bir şeyimiz yok. E bu arada keçilerimiz de büyümüş. Onlar da yakında verirler bence süt.
Evet evet. Aldım zaten aşkım, topladım onlardan.
Aldın mı?
Hı hı.
E peynir yok ama.
Topladım keçi peyniri onlardan aşkım.
Tamam.
Sattım hatta onları da.
Hı hı, tamam. Şurayı da sulayalım artık. Tamam. Aşkım.
Aşkım.
Ben bir şey keşfettim. Hemen geliyorum yanına. Bu böcek etleri var ya madenden topladığımız. Onunla yem yapılıyor ya aşkım. Bir tane böcek etinden beş tane yem yapılıyor ya. Şimdi o beş tane normal yemi iki tane yosunla harmanlayıp beş tane lüks yem yapıyorsun aşkım.
Hmm. Lüks o şekilde mi yapılıyor?
Aynen. beş tane normal yem, iki tane yosun istiyor.
Tamam.
Yosun da zaten bayağı var bizde.
Anladım. Hı hı.
Aşkım ben ben gidiyorum ya.
Ben de geliyorum. <chuckles>
Ben burada tutmayacağım aşkım. Ben biraz da buradan tutacağım. Ya, üf. Hiç güzel balıklar tutamıyorum ki. Peki anlıyorum. Aşkımcım ne yapıyorsun?
Mayonez aldım sattım.
Tamam. Ne kadar sürüyor acaba gözlükle bir şey yapması?
Bilmiyorum.
Bunda meşale yapıyor zaten. Gözlük şimdilik dursun bakalım. Aa, işlenmiş kuvars yaptı gözlükle aşkım.
Oo, çok iyi.
Gözlükleri atmayalım.
Senin dediğin gibi işe yarıyormuş.
Evet. Gazete hiçbir şey yaramadı. Meşale yaptı ama gözlük bayağı işe yaradı yani.
Evet.
Hadi gel yatalım. Gayet güzel paramızı kazandık.
Hı hı.
Bir sonraki bölümde otobüsü açacağız. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.